Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Red Alert ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Orta Doğu'daydık, Mısır'daydık. Bizim profesörü kurtarmıştık. Oyun çökmüştü. Oyunun anasını s-
Sinan abi. Yorum yok. Var. Konuşursam çok ağır konuşurum.
ve bölümü bitirmiştik. Şimdi ne yapacağız? Hadi bakalım. Bu arada siz de like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.
Gentlemen, our spy satellite spotted a huge laboratory facility in Australia.
Şimdiden iyi seyirler.
Now, this has got to be where Yuri has his cloning operation.
Çok sinirliyim bu arada. Şu an hani ses tonumdan belli olmuyor olabilir ama aşırı e, aşırı derecede sinirliyim.
Intel's gotten wind of his plans. He intends to kidnap key Allied leaders and replace them with clones.
Çok çöküyor oyun abi ya. Hani bu kadar bir oyun çökmez ya. Niye çöküyor onu da bilmiyorum. Ama hayvan gibi çöküyor.
Commander, some of our best operatives gave their lives to get this information. Let's make that sacrifice mean something. Take out that lab.
Ok. Görev ne bilmiyorum ama olsun. Güzel, Pasifik'teyiz.
Establishing battlefield control. Stand by. Incoming transmission.
Gerçi Pasifik sayılıyor mu tam olarak? Sayılır be.
Yuri's cloning facility is located in Sydney, Australia. We'll launch our offensive near the Opera House. Yuri's lab is here.
Oha abi üç tane ne ya?
Intel also reports that he has a submarine fleet somewhere in the region.
Hile gibi bir şey bu valla. Hile.
Yuri's
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Boomer submarines have ballistic missiles that can be fired from a great distance. Send dolphins and destroyers out as soon as you detect one. Our base is under attack.
Alın artık abim.
Unit promoted.
Adama füze attırmayın be. Evet tamam. Allah razı olsun.
Battle control online.
Captain on the bridge. Steady as she goes. Navigation systems ready.
New rally point established.
Şimdi
Sir, I'm getting chaotic readings from locations in Sydney.
ne bok yapmam gerek bilmiyorum.
Yuri must have deployed his chaos drones.
He, okey.
If our forces get too close to those drones, they'll go berserk.
Pardon. Oyunu hızlandıralım hemen.
Be careful, Commander. Our base is under attack.
Oo, şeyimiz bile yok ya.
Building.
Vallahi bu nedir abi?
Structure garrisoned. Unit ready. New rally point established. Our base is under attack.
Hiçbir bokumuz yok be.
Repairing. Unit ready. Building.
Değişik bir savaş olacak yani.
Ore miner under attack.
Ormanlara vurdurmayın abicim.
Our base is under attack. Construction complete.
Böyle koyalım ya.
New construction options.
Böyle koy gitsin.
Building. Unit lost.
Bu sefer Allah'tan iki tane koymuşlar.
Incoming transmission. We're picking up a fleet of enemy subs moving on your position, Commander. These must be Yuri's boomers. We think these deep-water submarines are armed with torpedoes as well as heavy missiles capable of bombarding onshore targets.
Hallediyoruz ya.
Unit lost.
Halledemiyoruz.
Allied ship reporting.
Attacking.
Our base is under attack. Unit ready. Building. Unit promoted.
Battle station.
New rally point established.
Eee...
Repairing.
Oha, oradan oraya mı geldiniz?
Unit lost.
Çok geliyor bu ibneler.
Unit ready. New rally point established. Our base is under attack.
Çok geliyorsunuz.
Unit ready. Repairing.
Buna vursanıza beyler ya.
Allied ship reporting.
Oha, oradan buraya nasıl vuruyorsunuz lan?
Unit promoted. Unit promoted. Our base is under attack.
Allied ship reporting.
Normalde bu kadar vurabiliyorlar mı ya?
New construction options.
Vuramıyorlar mı? Vuruyorlar mı? İlginç.
Good news, Commander. Our Korean allies are grateful to us for clearing the Pacific of Yuri's boomer fleet.
Aa, helal lan Koreliler.
They've assigned a squadron of their elite Black Eagles to assist us on this op.
Adamsınız lan. İşte Korelileri bu yüzden seviyorum abicim.
Building. Structure garrisoned.
Ya ben Kore miyim lan? Bu da Kore uçağı mı?
Building.
Neyse okey. Sorgulamaya çok da gerek yok be.
Ore miner under attack. Commander, Yuri has begun to garrison his troops in the buildings of Sydney.
Vurmayın piçler, vurmayın.
I suggest you do the same.
Amına koyayım.
You must strengthen your position before Yuri's clone hordes capture them all. Unit lost.
Ne kaybettik bu arada?
Building.
Aa!
Repairing.
Gold Miner kaybettik.
Unit ready.
Şuraya bir tane kurdum vallahi ya.
Building. Commander, Yuri is using the airport south of his base to bring in reinforcements. Capture it, sir, and we can turn the tables on him.
Okey.
Construction complete.
Ben bir kendimi sağlam alayım da bana ek iş verme bebeğim ya.
Unit ready.
Hani bir kendimizi bir sağlama alalım.
Unit ready.
Sikiyorlar yani bizi bu şu an.
Building. Unit lost. Construction complete. Unit lost.
Oğlum ben sizi buraya gidin dedim ya.
New rally point established.
Sniper alın artık neredeyse.
Insufficient funds. Unit lost. Ore miner under attack. Unit ready. Construction complete. Unit lost.
Buraya girin abicim.
Ore miner under attack.
Hepsi öldü amık orada ya. Ya benim adamlar mı salak, ben anlamıyorum ki.
Structure garrison. Low power. Building. New construction options.
Bir sıkıntı var benim adamlarda yani.
Building.
Allied ship reporting. Steady as she goes.
Neyse güzel oldu ya şeyin gitmesi.
Construction complete. Construction complete.
Bu gemilerin gitmesi.
Building.
Wither Storm yapamıyor muyum bu bölümde?
Building.
Neden?
Black Eagle reporting.
Ayıp hocam ya. Salsaydınız da yapaydık.
In transit. Command received.
Construction complete.
Ben ne yapıyorum burada? Push.
Construction complete. Building.
Şunu yapacağım da enerji bitecek. Neyse yapayım.
Low power. Unable to comply. Building in progress. Building.
Ee, burada bir üs var. Burada da bir üs var. Okey.
Our base is under attack. Repairing.
Sakin abicim, sakin. Gaza gelmeyin hemen. Bundan yapalım bir dört tanecik.
Building. Ore miner under attack.
Sanki çok ucuzmuş gibi.
New rally point established.
Bizim gold miner'lar ne yapıyor abicim ya?
Ore miner under attack.
Career command received. In transit.
Bunları alsanıza.
Black Eagle reporting. Transit. Easy target.
E şuna vursanız abicim.
Ore miner under attack.
Salak mısınız? Para yok ya. Şurada var da artık yani. Problemli. Niye böyle kötü kaldık?
Construction complete. Insufficient funds. Low power.
Ay sikeceğim ya, enerji biter mi sürekli abi ya?
Building.
Career calibrating airspeed.
Force shield ready.
Burayı da patlatalım hemen.
Take 'em out.
Our base is under attack.
İbnelere bak, farklı farklı binalara gidiyorlar bir de.
Repairing.
Aa, siz de ne problemli oldunuz orada ya.
Building. Repairing. Unit ready. Construction complete.
İbneler ya.
Construction complete.
Dakika başı vuruyorlar oradan.
Building.
Heh, bir tane geldi sonunda.
Captain on the bridge.
Pride of the Allied Navy.
Hadi gidiyoruz.
Charting path.
Construction complete.
Allied ship reporting.
The largest ship in
Şu anlık ilk amacım şey. Ne ben de bilmiyorum. Hayırlısı. Birazdan anlarız. Ha ben burayı da alabilirmişim lan aslında. Neyse zaten şey bitti ya. Gemi olayı bitti.
Unit ready.
Çok da problem değil o yüzden.
Eagle Squadron.
Hocam şuraları vuralım. Buraya tek tek adam koymuş. İbnelere bak. Sürekli de başka binaya geçiyorlar ha.
New rally point established. Building. On hold.
Tamam daha şu an yapma şundan ya, yeter ama.
the largest ship in the fleet.
Cancelled.
Coordinates confirmed.
Eagle Squadron.
Building.
Şundan yapalım.
Building. Unit ready.
Aircraft carrier largest ship in the fleet. Coordinates confirmed.
Burayı almamız lazım. Burayı alırız. Witherstorm niye verilmemiş bize ya? Çok saçma.
Our base is under attack.
Kaç bölümdür var olan şey şu an yok yani.
Aircraft carrier responding. Naval Air Fleet engaging.
Unit ready. Construction complete.
Güzel, bu gitti.
Unit promoted. Ore miner under attack. Insufficient funds.
Eagle Squadron.
Ne vuruyor yine? Sikerim size ha.
Unit ready.
Standing by. In transit.
Ore miner under attack.
Güzel.
The largest ship in the fleet.
Bunu da alın abicim.
Chronosphere ready.
Hornet in the air.
Tamam, bizim tanklar gele dursun da böyle.
Unit promoted.
Onu halledeceğiz.
Unit ready. Our base is under attack.
Unit ready.
Aircraft reporting. Aircraft reporting.
Unit ready.
Let's take 'em out.
Yeterli olur mu diye düşünüyorum da olur bence ya. Kore uçakları daha güçlü çünkü.
Unit lost.
Gayet de yeterliymiş yani.
Select target. Ore miner under attack.
Buraya da bir geçiş yaparız.
Unit ready.
Mis gibi olur yani.
Captain on the bridge.
Aircraft carrier responding. Hornet in the air.
Ya da ilk bir buraya alalım ya.
Our base is under attack. Unit promoted.
Güzel.
Baron jet for takeoff.
O zaman yeni hedef burası arkadaşlar.
Ore miner under attack. Unit ready.
Ama tek tek yollayın ki yani patlasınlar.
Ore miner under attack. Ore miner under attack.
Allied ship reporting.
Arkadaşlar siz şuraya bir yaklaşın da alabildiğinizi alın ya.
Ore miner under attack. Unit ready.
Captain on the bridge.
Buraya yaklaşın ha.
Our base is under attack. Ore miner under attack.
Easy target. Standing by. Let's take 'em out.
Unit ready.
Hop.
Insufficient funds.
Güzel.
Pride of the Allied Navy.
Tamam siz bir durun.
New heading set.
Anlaşılan böyle olmayacak.
Unit ready.
Ne vuruyor sürekli bir şey ya? Oğlum dursanıza.
Ore miner under attack.
Slow and steady.
Our base is under attack.
Naval airspeed.
Ya da vurun lan, vuruyorsunuz madem.
Unit ready. Unit ready. Repairing.
Eagle Squadron.
Structure abandoned. Unit promoted.
Vuruyorsunuz madem vurun yani.
Easy target.
Select target. Chronosphere ready. Warning, Chronosphere activated. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
Şunu al öyle git. Senin amına koyayım. İstediğim sonucu alamadım.
Unit ready.
Oo ne diyorsun? Bura patlamış. Problem değil ama patlamaması daha iyi bizim için.
Building.
Pride of the Allied Navy.
Tam burada gitmiş.
Unit promoted.
Ready!
Şuraya mı koysam bunları ya? Daha mantıklı olabilir. Abi ama altın alamıyoruz ki işte. Problem o.
Ore miner under attack.
Unit promoted. Unit lost.
Aircraft carrier responding.
Keşke bir altın alabilsek.
Ore miner under attack.
Amına kodum sniper seni.
Unit lost. Unit ready. Structure garrisoned. Unit promoted. Unit lost.
Yavşak ya.
Insufficient funds.
Unit reporting. Eagle Squadron. Let's take 'em out.
Ne salıyorlar herhalde ya. Buradan daha bir şey olmaz çünkü belli. Bunu da vurayım ben.
Unit lost.
Benim uçaklar nerede?
Ore miner under attack.
Kankalar siz gelin.
Calibrating airspeed.
Buna vurun.
Easy.
Boom.
Ore miner under attack.
Güzel.
Unit lost.
Daha adam yapamayacaklar. Para yok ama sikerim böyle işe ya. Of.
Ore miner under attack.
Para be abicim.
Chronosphere ready. Our base is under attack. Ore miner under attack.
O siktir, ne oluyor?
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Bu nasıl olabilir?
Lens shifters in working I've got the knowledge.
Oğlum on saniyeliğine oyunu hızlandırdım sadece. Sizin ben beyninizi sikeyim, kusura bakmayın da yani.
At your service. Easy target.
Böyle bir şey olamaz abi ya.
Select target. Chronosphere ready. Warning, Chronosphere activated. Unit ready.
Vur şuna vur mal.
Resolving target coordinates.
Unit promoted.
Şunu da al, şunu da al, bitsin artık kodumun oyunu.
Unit lost.
Vur şuna Allah'ın belaları. Çıldırmalık.
Insufficient funds.
I have the tools. Vehicle ready. Bound forward.
Dünyanın en saçma olayıydı deminki olan bu arada. Bak harbi diyorum.
Captain on the bridge. The largest ship in the fleet.
Hani ya bu kadar malca bir olay olamazdı.
Hold the course. Hold the course.
Para da gelmiyor yani, saçmalık ya.
Okay, Commander.
Unit ready.
You'll get the cash in a flash.
Aircraft reporting. Gunner in position.
Unit lost.
Nasıl burada ana base'im gidebilir ki bir anda?
Ore miner under attack. Unit lost.
Navigation systems ready. Attacking.
Ore miner under attack. Unit ready. Our base is under attack. Unit ready.
Para artık, para be, para be.
Chronosphere ready. Unit ready. Insufficient funds.
Unit ready. Chronosphere ready. Our base is under attack. Warning, Chronos new mission objective received.
Ya Allah razı olsun, bitti ya.
Unit lost.
Kodumun şeyi.
Unit lost. Unit ready.
Peki hala niye bitmiyor oyun? Heh, bitti sonunda. Yarrağı yedik bu arada, biliyor musunuz mu?
Unit lost. Repairing. Ore miner under attack.
Ne şura halleder ya.
twenty-four seven.
Unit lost. Ore miner under attack. Unit lost. Unit promoted. Unit ready. Our base is under attack.
Sıçtık lan. Çok fena geliyorlar.
Ore miner under attack. Structure abandoned.
Kaçın lan, kaçın.
Unit lost. Ore miner under attack.
Oha oğlum çok kötü geliyorlar.
Unit lost. Our base is under attack. Structure abandoned. Ore miner under attack. Unit lost. Our base is under attack.
Ananı satayım, alıyorlar lan.
Repairing. Our base is under attack. Unit lost.
Olaya bak.
Ore miner under attack. Unit lost.
Aircraft carrier responding.
Our base is under attack.
Çok saçma değil mi şu an olan?
Unit lost. Building. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Structure sold. Unit lost. Our base is under attack. Unit lost. Structure abandoned. Our base is under attack.
Vurun lan, vurun.
Repairing. Unit lost. Our base is under attack.
Çok saçmaydı bu.
Unit lost. Our base is under attack.
Neden oyun bitmedi peki?
Unit promoted. Our base is under attack.
İnşallah oyun biter.
Unit promoted.
Allah rızası için bitsin bir oyun.
Mission accomplished.
Allah'ım şükürler olsun ya. Böyle bir şey olamazdı. Dünyanın en saçma kazanışıydı yani. Ka- Şunu kazandık ama niye kazandık kimse bilmiyor. Neyse. Çok saçmaydı be abi. Cidden çok saçmaydı. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Like atıp abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.